Merhabalar, bugün sizlere çok güzel bir bohça hazırladım. Bunu çekmek istedim. Bu Fransa'dan Nermin Hanım'a hazırladım. Bakın bu seccadesi kadife kumaş, arkası elyaf, e, iç elyaf dolgulu, arkası astarlı. Dört parçadan oluşuyor. Seccadesi, kadife havlusu, çantası, bohçası var. Üzerine aynı zamanda başka ürünler ekledik. Sizlere onları göstereyim. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Bir tane patik, süs ekledik, tesbih kesesi, iki tane mutfak havlusu, bir tane babeti, ipekli örtü. Bakın bohçamıza uygun, gerçekten demor ipek kumaşa çok şık, çok hoş bir ipekli örtü. İki tane tülbent ekledik. Bir tane düz renk mevlüt örtüsü. Lif takımlar gördüğünüz gibi hepsi birinci kalite, büyük, gerçekten çok güzel işçilikleri var. Ve bir tane de özdilek sık iğne oyası havlu ekledim. Hepsi birinci kalite işçiliktir. İsterseniz aynı bohçayı daha uygun fiyatlı ürünler ekleyerek de hazırlayabilirim. WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Hatta bu ürüne, bu ürüne böyle yelek, şal ve patik de ekledik. Bunları da size göstermiş olayım. Seccade takımının her rengini hazırlayabilirim. Bakın gül kurusu, sütlü kahvesi var, beyaz lifler, siyah beyaz, düz beyaz sevenler için düz beyazlar. Siz nasıl isterseniz ben o şekilde ürünler hazırlıyorum. Görüşmek üzere.